Hadise geliyor. Gökhan ve Hakan geliyor. Ebru Gündeş geliyor. Alkışlarınızla Murat Boz geliyor. Ve işte O Ses Türkiye başlıyor.
Gidişim suskun olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak.
Bir gün aşkı biter. Kim bu gözlerindeki
TV8'de elemelere geldiğinde Acun abi hatırlıyor musun? Seninle fotoğraf çekebilir miyiz demiştik. Ben sizleri bu kadar güzel böyle konuşturduğum için çok iyi oldu. Güzel muhabbet oldu, harika oldu.
Koca yaşlı şişko dünya.
Daha önce Hakan Bey'le bir yerde çalmıştık.
Hayda.
Hatırlar mı bilmiyorum.
Bu saatten sonra o takıma giderseniz biraz...
Ya Hakan nereden çıkardın bu işi?
Belki de çağırmışlardır. Ne bilelim şimdi yani.
Yani şey yani böyle torpilliymiş gibi gözükmesin yani, değil mi?
Hakan niye böyle bir şey yaptın?
O Ses Türkiye yeni sezonun ilk bölümüyle pazar akşamı TV8'de.